Bu soruda derece, dakika ve saniye cinsinden iki tane açı verilmiş ve bunlara ilişkin bazı şeyler soruyor ve doğru mudur diyor. Şimdi bakalım birlikte. İlk olarak bunları toplamış. Peki biz de yazalım ilk başta ve sonra toplayalım. elli altı derece, on sekiz dakika, yirmi üç saniye. Buraya da otuz bir derece, kırk bir dakika, yanlış yazdım. kırk bir dakika, elli bir saniye. Ne yapacağız? Normal toplama işleminden pek bir farkı yok. Bunu bununla toplarsak elli dört yapar, yetmiş dört yapar. Şimdi yetmiş dört. İçinde bir tane altmış var değil mi bunun? altmış artı on dört biçiminde yazabiliriz. Bu altmış bu tarafa dakika olarak geçecek. Tek dikkat etmemiz gereken şey bu. Dolayısıyla burası on dört saniye oldu. Elimizde bir altmış saniye var. Yani bir dakika, onu buraya ekleyeceğiz. Onu buraya eklersek burası ne olur? Burası artık on dokuz dakika haline gelir. Şimdi on dokuz dakikayı kırk bir dakikaya ekleyeceğiz. Ekleyelim. elli altmış olur. Yani bir saat oldu burası. Pardon, e, dakika oldu. altmış dakika oldu. altmış dakikayı biz biliyoruz değil mi gündelik hayatımızdan ne olduğunu? Gündelik hayatta buna bir saat diyoruz ama burada bir derece diyeceğiz. Demek ki altmış dakikamız var. Burası bir şey yazmaya gerek yok. Bu bir derece haline geldi. bir dereceyi şuraya ekleyebiliriz. Şöyle yapalım biraz. O zaman burası elli yedi derece olur. Şimdi elli yedi ile otuz bir toplarsak sekiz, seksen sekiz. Yani ilk şık şöyle denebiliriz. seksen sekiz derece on dört saniye olarak toplamını bulabiliriz. Bu doğru demek ki. Şimdi bunların farkı için farkını sormuş. Onu da yapalım. elli derece on sekiz dakika yirmi üç saniye dedik. Şurada bu, bu arada saniyeyi yanlış yazmışım. Sonra yine e, otuz bir derece e, kırk bir dakika elli bir saniye demiştik. Şimdi bunların farkını alacağız. Yine aynı mantık. Şimdi yirmi üçten elli bir çıkmaz. O zaman yandan bir sayı almamız lazım. bir almamız lazım. bir dakika alalım yandan. Şimdi bir dakika almamız yandan ne demek? bir dakikayı buradan alıyoruz. on yediye düşüyor ama bu bir dakika buraya geldiğinde altmış saniye olarak gelmesi lazım bizim işimize yaraması için. Onu burada dönüştürdük. Yani şuradan bir dakika aldık. Bu altmış saniye olarak buraya geçti. Peki altmış artı yirmi üç ne yapar? seksen üç. seksen üçten elli biri çıkaracağız. Ne kalır? seksen üçten bir giderse iki. sekizden beş giderse otuz oluyor değil mi? üç, üç oluyor. otuz iki. Demek ki burada otuz iki saniyemiz var. Peki burada on yedi on yedi dakikamız kaldı. Şimdi yine olmuyor. on yediden kırk bir çıkmaz. O zaman buradan bir bir derece alalım. Buradan bir derece aldık ama buraya nasıl geldi? altmış saniye olarak gelmesi lazım. Şimdi altmış burada. Artı on yedimiz vardı zaten. yetmiş yedi oldu. yetmiş yediden kırk biri çıkarsak hemen kenarda şöyle yazayım görmeniz için. altı kaldı. Değil mi? Sonra yediden dört giderse üç olur. otuz altı. otuz altıyı buraya yazalım. Burası otuz altı oldu. otuz altı dakika. Peki burada ne kaldı? Burada kalanı yazmamışız. Burada kırk dokuz derece kalmış olması lazım. kırk dokuzdan otuz bir gider artık. sekiz kalır. on sekiz. on sekiz derece, otuz altı dakika otuz iki saniye. Peki seçenekte bu var mı? Hayır. Demek ki bu doğru olamaz. Biz böyle bulmadık. Peki son seçeneğe bakalım. iki ile çarpıyor B açısını ve şöyle bir şey buluyor. Bakalım doğru mu? Biz de iki ile çarpalım. B açısı neydi öncelikle? B açısı otuz bir derece kırk bir dakika elli bir saniyeydi. Tamam, çarpı iki diyelim. Şimdi elli biri iki ile aynı mantığı koruyoruz. elli biri iki ile çarptık. Ne yaptı? elli iki çarptı yüz, yüz iki yapar. Şimdi yüz ikinin içerisinde kaç tane altmış var? Ee, bir tane altmış var değil mi? yüz iki, yani yüz ikiyi şöyle yazabiliriz aslında. altmış artı kırk iki diye yazabiliriz. Bunu tanıyoruz artık. Bunu nereye atacağımızı biliyoruz. Demek ki burada kırk iki saniye kalacak. altmış buraya geçerken bir dakika olarak geçecek. Burası şimdiden kırk iki dakika oldu. Hemen yenisini şöyle yazayım. Burası kırk iki dakika oldu. Şimdi seçeneğimizi bir yandan kontrol edelim. Doğru mu gidiyoruz? Evet, kırk iki saniyeyi bulduk. Bakalım burası yirmi iki dakika olacak mı? kırk ikiyi iki ile çarparsak ne olur? seksen dört olur. seksen dördün içinde kaç tane altmış var? Gene bir tane. Onu nasıl yazabiliriz? altmış artı yirmi dört şeklinde yazabiliriz. Doğru değil mi? seksen dört olacak. Ee, altmış, yirmi dördü o zaman burada bırakacağız. yirmi dört dakikayı. altmış diğer tarafa bir derece olarak gidecek. Burada duramaz çünkü. Tamam, bir derece gitti. Dolayısıyla otuz iki derece yirmi dört dakika, e, pardon özür dilerim. iki ile çarpmayıyorduk. otuz ikiye çarpacak. Sonra iki ile çarpacaktık. otuz iki derece oldu. iki ile de çarparsak altmış dört derece haline gelir. Yani biz ne bulmuş olduk? altmış dört derece yirmi dört dakika kırk iki saniye bulmuş olduk ama cevabımız öyle olmadığını gösteriyor. Demek ki bu seçenek de yanlış. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız eşitliklerden hangisi doğrudur? Yalnız bir doğrudur.